Sports Dijital'den herkese merhabalar. İstanbulspor Galatasaray maç önü programındayız. İki tane formda takım aslında, İstanbulspor Galatasaray'dan daha formda. Tabii bir bay haftaları vardı, yani üç sıfır kazandıkları, oynamadan kazandıkları bir maç vardı ama onunla birlikte beş maçta on bir puanları var. Galatasaray'ın da beş maçta on puanı gözüküyor. Ve İstanbulspor beklenenin üzerindeki performansıyla düşme potasından da kurtulmak üzere. Bir eksikleri var. Sol stoperleri Simon Deli son Giresunspor maçında cezalı duruma düştü. Galatasaray'da da bir eksik var. Sacha Boey. Onun yerine de Lea Dubois bekleniyor. İlk on birlerle başlayalım. Önce ev sahibiyle başlayayım. Kalede Jensen, sağ bekte Duhaney, sağ stoperde Okan, normalde bir sağ bek ama stoperde oynadı. Sol stoperde Mehmet Yeşil'i bekliyorum Simon Deli'nin yokluğunda. Sol bekte Duhan Aksu, altı numarada Ba, sağ iç pozisyonda Onur, sol iç pozisyonda Eduard Roca, sol açıkta Etemi, sağ açıkta Lokilo, santrfor'da da Eze var. Lokilo bir iç oyuncusu gibi oynuyor genelde. Çok böyle süratli gitgelli bir oyuncu değil ama tekniği oldukça çarpıcı, dikkat çekiyor ve genelde biraz daha merkeze girerek oynuyor. Etemi de daha çok forvete giren ve asistleriyle takımını besleyen İstanbulspor'un en etkili oyuncularından bir tanesi. Aslında bir dört üç üç dizilişi görüyoruz ama bu biraz asimetrik bir diziliş. Aynı Galatasaray'da olduğu gibi, yani altı sekiz onu birlikte oynuyorlar gibi. Roca on numara, Onur sekiz altı karışımı, Bağ'da direkt altı gibi oynuyor. Galatasaray'da da Torreira biraz daha altıya yatkın, Oliveira sekiz ve Mertens on. Aslında birbirlerini net karşılıyorlar yani. Etemi çok formda bir oyuncu ki biliyorsunuz Fenerbahçe maçında da Ferdi'nin arkasına sarkıp takımın ikinci golünü atmıştı Samet'ten seken topta. Etkili bir oyuncu ve Etemi hafta arasında bir röportaj verdi Anadolu Ajansı'na ve bu sezon ligde en çok zorlandığı oyuncuların başında Sacha Boey'u söyledi. Sağ bekleri saydı tabii, kendisi bir sol açık olduğu için ve Sacha Boey bu maçta oynamayacak. Diğer zorlandığı oyuncular da mesela Onur Bulut gibi, Bright Osayi Samuel gibi hep fizikli atlet oyuncular söylüyor. Dayanıklı oyuncular söylüyor. Mesela Ferdi'yi söylemedik. Ferdi'ye karşı da net üstün gelmişti. Etemi oyun zekasıyla oynayan bir oyuncu. Topsuz koşuları yapan tipte bir oyuncu ve kendisini fiziksel olarak zorlayan Sacha Boey tipte oyunculara karşı etkisiz kalabiliyor. Kendisi de bunu söylüyor. Ve bu maçta Sacha Boey yok. Yerine Dubois oynayacak. O biraz mesela ilginç bir eşleşme olacak. Bence maçın kritik eşleşmesi de bu. Dubois da zeki bir oyuncu. Etemi'nin koşullarını takip edebilecek çok tecrübeli, çok deneyimli. Sanırım ligin en kariyerli bek oyuncusu, en tecrübeli bek oyuncusu. Ama Dubois da uzun süredir oynamamanın getirdiği bir maç ritmi eksikliği olacak ve bu pozisyonda bu sene esas pozisyonda çok az oynadı aslında. Yani sol bekte oynadı. Sağ bek performansını, böyle kritik maçlardaki sağ bek performansını da pek bilmiyoruz. Onu da merakla izleyeceğim. Galatasaray ilk on birinde bir değişiklik yok. En bilinen ilk on bir haline geldi artık. Kazımcan'ın da iyi performans sonrasında kalede Muslera, Kazımcan, Abdülkerim Bardakçı, Nelsson, Dubois, Torreira, Oliveira, Mertens, Rashica, Kerem ve Icardi şeklinde ideal on biri olacaktır Galatasaray'ın ve o yüzden hani Galatasaray için bir bu programda zor tercih seçmek pek kolay değil ama bir şey söyleyeceğim. Bence bu son haftalarda Duran toplar çok çok ön plana çıkıyor. E, bu bir sıfırlık sekanslar başladı. Biliyorsunuz Galatasaray'ın son şampiyonluklarında da hep böyle bir sıfırlık dönemler oluyor. Bu geçen haftaki Başakşehir maçında temkinli oyunla, çok fazla gitmeyen, kalabalık gitmeyen, bekleyerek oynanan oyunla bu biraz gösterildi ve bu tip bir sıfırlık oyunlarda da duran toplar en önemli hücum silahlarından biri haline geliyor. Belki birincisi oluyor. Çünkü maç kilitli ve duran topla falan açıyorsunuz. Mesela iki bin on beşteki bir sıfır gelen şampiyonluklarda bir Gençler Birliği maçını herhalde duran topla açılmıştı. E son İstanbul Belediye maçında da bir penaltı da bir duran top o şekilde açılmıştı. Ve Galatasaray'ın duran toplarda etkili olduğu tek oyuncusu Abdülkerim Bardakçı. Yani son Başakşehir maçında da ard arda üç kornerde gidip tehlike yarattı. Direkten döndü, çizgiden çıkardılar. Abdülkerim dışında da ama tehlikeli bir duran top kafacısı yok Galatasaray'ın. Ve Kaan Ayhan'ın en önemli özelliği de aslında bu. Ve Kaan Ayhan Galatasaray'a geldikten sonra oynadığı iki maçta bir Konyaspor deplasmanı. Kornerlerde tehlikeli olmuştu. Kafa vuruşları vardı. Bir de İstanbul Büyükşehir Belediye ile oynanan kupa maçı. Orada da kornerde gol atmıştı zaten. Ama yedirmişti de. Taç çizgisine çıkıp alanını boşaltıp yedirdiği de oldu. Hani burada Kaan Ayhan'ı oynamayı şu durumda oynatmak mümkün gözükmüyor Okan Hoca için. Ama belki ikinci yarıda oyuna dahil olması veya belki başka ihtimallerde şu son üç dört maçta hem Kaan'ın hem Abdülkerim'in duran toplar için silah olarak Galatasaray'da oynaması bence işe yarar gözüküyor. Ve bunu daha da pekiştirecek bir durum. İstanbulspor'un en büyük zaafı duran top savunması. İstanbulspor Lig'de duran toptan en çok rakiplerine X G veren takım ve duran toptan en çok gol yiyen takım. Tam yirmi tane duran top golü yediler. Kornerleri savunurken de çok zorluk yaşıyorlar. Bu da ligin ilk haftası Trabzonspor maçından beri devam eden bir problem onlar için. Jensen de yan toplara çıkamıyor. Kalecileri çizgide çok bekliyor ve bu sorunu çözemiyorken Galatasaray adına bu güçlü bir silah olurdu diye düşünüyorum. O yüzden zor tercihi öyle diyeceğim. X faktör de bana göre Eze'nin durdurulabilmesi Galatasaray adına. Şimdi Fatih Tekke'nin bir açıklaması oldu yayıncı kuruluş beIN Sports'a ve Fatih Tekke daha önceki programlarda da hep söylemiştim. Aslında düşünülenden farklı olarak geriden oyun kurmayı isteyen bir teknik direktör. Pasla çıkmak isteyen bir teknik direktör ve teknik direktörlüğünün ilk aşamasında da geriden oyun kurmaya çalışırken kaptırılan toplarla fark yemişliği maçlar var ve bu yüzden de kovulmuşluğu da var. Kendisi açıklıyor bunu. Geriden oyun kurduruyorum diye beni takımdan gönderdiler demişliği var. Ve bu maç öncesi de diyor ki aslında Galatasaray'a karşı uygun oyuncularım olsa geriden oyun kurarak çıkmak gerekir diyor. Çünkü Galatasaray bazen düzensiz baskı yapabiliyor diyor. Bu doğru. Ama Başakşehir maçına kadar doğru. Başakşehir maçını Fatih Hoca ne kadar dikkatli izledi bilmiyorum ama Galatasaray Başakşehir maçında kalabalık ön alan baskısını sınırlandırdı. İşte bu bir sıfır dönemine girmekle alakalı bir şey bu. Daha bekleyerek çıkıyor. Ön taraftaki oyuncular yapıyor yine baskıyı ama orta saha bekler ve stoperler o kadar fazla çıkmıyor. Bu da bence maçın kilit durumlarından bir tanesi olacak ve tabii bu kontralarda Eze'ye top atacaklar. Lokilo dediğim gibi içe giriyor. Etemi ve Eze ikilisi gidiyor biraz. Ve Eze Çok iyi topta tutabilen, çok iyi topta taşıyabilen bir oyuncu. Abdülkerim çok çıkmazsa, Nelsson'a yakın kalmayı bilirse, ikili olarak Eze'yi durdurabilirlerse İstanbulspor'un çok etkili olabileceğini zannetmiyorum. Ön tarafta top tutamazsa, o kontraları gerçekleştiremezse Galatasaray sabırlı bir oyunla, İstanbulspor çünkü savunmada hatalar yapabilen bir takım, kalitesi belli bir takım ve Galatasaray bir şekilde golü bulur diye düşünüyorum. Ama yememesi Galatasaray'ın önemli. Yani Fenerbahçe'de üç üçlük maçı hatırlayın, iki sıfır öne geçti ama İstanbulspor'da en önemli özelliklerden biri de şu: iki sıfır yenik duruma düşse bile oyun disiplininden asla taviz vermiyorlar ve yine maç sıfır sıfırmış gibi iştahlı bir şekilde oynamaya devam ediyorlar. Bunu Beşiktaş maçında da gördük. E, ilk Galatasaray maçında da gördük. Fenerbahçe maçında da gördük. Galatasaray eğer sabırlı oynarsa, İstanbulspor'un bu geçmiş maçlarından ders alıp açık oynamaz, sabırlı oynarsa, iyi savunma yaparsa, Eze'ye kolay kolay top aldırmazsa illaki gol bulur diye düşünüyorum. Ama Nelsson'un da özellikle Thiam gibi forvetlere karşı zorlandığını biliyoruz. Atlet forvetlere karşı. O yüzden Nelsson'la Eze'nin eşleşmesine mutlaka Abdülkerim'in yakın durması ve ikili devam etmeleri lazım. Çünkü buradan on numaradan çok gelmiyor Roka'dan. Lokilo'dan da çok forvet gelmiyor. Biraz Etemi'den geliyor. Etemi'nin iyi kontrol edilmesi lazım. İkinci forvet olmaması adına Galatasaray'da. Ve Nelsson Abdülkerim'in Eze'ye çok top aldırmaması bence önemli bir durum. İstanbulspor'la ilgili şunu da söyleyeyim. Duran toptan çok pozisyon veriyorlar, çok gol yiyorlar ama bir konuda da çok iyiler. Açık oyunda da en az X G veren beşinci takım. Bu onlar adına gerçekten çok çarpıcı bir başarı. Çünkü hani ligde düşmeme oynayan bir takımın Başakşehir gibi, ne bileyim Trabzonspor gibi birçok büyük takımı geçip savunmada beşinci sıraya yerleşmesi gerçekten önemli bir başarı. Ama işte duran toplar yüzünden onun pek karşılığını göremediler açıkçası. X faktörü de Eze olarak belirlediğimize göre maç önüyle ilgili notlarımızı tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.